Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. <coughs> Bugünkü çalışmamız korkularınızı yenmeniz için, olumsuzluklardan uzak kalmanız için ve geceleri rüyanızda kötü rüya görmemeniz için yapılan bir çalışmadır. Boşluk koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı bir bilgisayar çıktısı olarak alın. Evinizde yatağınızın altına saklayın. yirmi yirmi beş gün içinde olumlu sonuçları göreceksinizdir. Eğer ki daha farklı şekilde yardımcı olmamı isterseniz profesyonel şekilde bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, eğer ki bazı konularda kendinize engel olamıyorsanız, yani kendi kendinizi ikna edemiyorsanız, bunun önüne geçmek için yapılacak olan bir işlemdir. Bu kağıtta nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazmanız yeterlidir. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün ve yirmi yirmi beş günlük süreçte her şeyin yoluna gireceğini göreceksinizdir. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın, bilgisayar çıktısını alın, aldığınız çıktıyla dediklerimi yapın ve ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun kardeşim.